Sayın seyirciler, bir stüdyo konuğumuz var. Eğitim İş Genel Başkanı Veli Demir. Kendisiyle eğitim sistemindeki değişikliği konuşacağız ve eğitim sisteminde gelinen noktayı tartışacağız kendisiyle. Sayın Demir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Günaydın diliyoruz. Nasılsınız?
Günaydın, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Bildiğiniz gibi eğitimde son 10 yıldır önemli değişiklikler oluyor. Sürekli bir müfredatta da değişiklik oluyor ve dün Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da bir açıklamada bulundu ve seviye belirleme sınavının bu yıl itibariyle ortadan kaldırılacağını ve son sınav yapılacağını söyledi. Gerek seviye belirleme sınavı ve yerine getirilecek yeni sınav sistemiyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Bunun hem çocuklara hem velilere artıları ve eksileri nelerdir Sayın Demir?
Öncelikle günaydın diyerek başlamak istiyorum. Bugün Şubat ayının son günü.
Evet.
Artık yarın 1 Mart bahar gelecek. Bence doğa da canlanacak, insanlarımız da hareketlenecek. Şunu belirtmek istiyorum. Türkiye'de ne yazık ki eğitim iyi yönetilmiyor. Şimdi AKP iktidarı döneminde bu 5. bakan. Önce Sayın Mumcu, arkasından Sayın Çelik, arkasından Sayın Çubukçu, arkasından Sayın Dinçer ve şimdi de Nabi Avcı. Milli Eğitim Bakanlığı bu kadar hızlı değiştirilmemeli. Burası deneme tahtası olmamalı. Şimdi Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı ilk kurulan bakanlıklardandır. Bildiğim kadarıyla 1857 yılında kurulmuştur. Çok eski bir bakanlık, deneyimi, birikimi olan bir bakanlık ama ne yazık ki iyi yönetilmediğimiz açık. Şimdi bu söylediğiniz konular eğitimin ciddi sorunları. Nasıl olmalı? Olması gereken şu: eğitimin tarafları olan, sosyal tarafları olan yapılar bir araya çağrılmalı. Mesela sendikalar, üniversitedeki bilim insanları, veli dernekleri, bakanlık bürokratları bir araya gelmeli. Bu konular ciddi anlamda masaya yatırılmalı, tartışılmalı ve bir sonuç çıkmalı. Ama böyle mi oldu? Hayır. Tepki. Ali yapmış, başaramamış, Selami gelmiş bunu değiştirsin. Olmaz böyle şey. Sayın Bakan'ın da başarılı olacağını düşünmüyorum. Bu konuda yeterli birikimi olduğunu da düşünmüyorum. Ayrıca Sayın Bakan'ın 4+4+4'te neler yaptığını da biliyoruz. O dönem Milli Eğitim Komisyonu Başkanı idi. Konunun kamuoyunda tartışılmasını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışılmasını geliştirebilir, sağlayabilir. Daha iyi bir yasa çıkmasını en azından sağlayabilir. Buna ön ayak olabilirdi. Bunu yapmadı. Tam tersini yaptı. Dolayısıyla uygulamalarının olumlu sonuç vereceğini düşünmüyorum. Elbette ki Türkiye'deki bu fazla lise olmasından biz de rahatsızız. Bir lise anarşizmi var.
Şimdi adeta yani sayıyorsunuz yüzlerce lise var. Bu fazla lise türü olması yanlış. Lise türü azaltılmalı, doğrudur. Ama az önce söylediğim gibi bu Sayın Bakan'ın iki dudağının arasından çıkacak söze bağlı olmamalı. Bu işin sosyal tarafları, bizzat pedagoji, bilim uzmanları bir araya gelip bunu tartışmalı. Bir başka konu ne? Sayın Bakan diyor ki biz sınavı kaldırdık. Biz sınavı kaldırdık demekle sınav kalkmıyor. Siz eğitim sisteminizi sınav odaklı yapıdan üretime dönük, düşünmeye yönelik, çocukları sorgulayan bir eğitim sistemine doğru yöneltirsiniz. O zaman zaten sınav kendiliğinden ortadan kalkar.
Ortadan kalkmış olur.
Ama şu anda biz sadece bu sınavı kaldıracağız demekle sınav kalkmaz. Yeni ciddi sorunlar ortaya çıkar.
Ortaya çık.
Neden? Hakkari'deki bir liseyle İstanbul'daki bir lisenin niteliği aynı değil. Bırakın aynı olmayı, yakın da değil. Ya da Ankara'nın kasabalarındaki bir ÇP'yle çok programlı liseyle Dikmen'deki bir lisenin niteliği de aynı değil. Şimdi siz çok farklı, korkunç fark var.
Fark var aralarında.
Şimdi önce siz bu liselerin, eğitim veren bu liselerin niteliğini eşitleyeceksiniz ya da yaklaştıracaksınız ki o zaman diyeceksiniz evet sınava gerek yok. Okuldaki çocukların başarısı, davranışları, aktivist yaptıkları aktif çalışmalar, notları, okul işte efendim öğretmenler kurulunun değerlendirmeleri, yani okuldaki başarısına bağlayacaksınız, notlarına bağlayacaksınız. Ama şimdi Ankara Dikmen'deki bir öğrencinin okul notuyla siz Hakkari'deki bir ilçedeki ÇPL'deki öğrencinin okul notlarını bir tutamazsınız. Dolayısıyla şu anda Sayın Bakan'ın evet ben sınavları kaldırıyorum demesi belki doğru gibi görülse bile, bizim arzuladığımız bir düşünce gibi görülse bile altyapıları oluşturulmuş bir düşünce değildir, hayalidir diye düşünüyorum.
Peki Sayın Demir, siz de bahsettiniz ama şimdi bu yeni düzenlemeler olacak. Öğrenciler nasıl adapte oluyor bu sisteme? Yani veliler için de büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Hani biraz da bu tarafından bakmak gerekiyor ama hani belki öğrenciler için bu sistem daha güzel. Öğrencilerin özel yeteneklerinin sergileneceği bir sistem olarak göze çarpıyor yeni uygulanacak düzende ama öğrenciler nasıl adapte olur bu sisteme?
Şimdi aslında öğrenciyi, veliyi, öğretmeni düşünen falan yok. Her gelen Milli Eğitim Bakanı bir önceki bakandan ben farklıyım demek için, kendince farkındalık yaratmak için, yani öğrenci eğitimin öznesiymiş, ben öğrencinin de görüşünü alayım, velinin görüşünü alayım, öğretmenin görüşünü alayım, öğretmenlerin bağlı bulunduğu sendikaların görüşünü alayım diyen falan yok. Bir yanda sendikayla belki bir şeyler konuşuluyor ama Genelde sosyal tarafların düşüncesi, görüşü falan alınmıyor. Alınmış olsaydı eğitim sistemimiz bu hale gelmezdi. Şu anda eğitim sistemi Türkiye'de ne yazık ki çökmüştür, duvara toslamıştır ve küme düşmüştür.
Peki çözüm yolu nedir bu eğitim sistemini yeniden bir düzene koyabilmek için?
Çözüm yolu nedir? Az önce söyledim. Türkiye'deki ilk bakanlıklardan 150-160 yıl önce kurulmuş, müthiş bir birikimi olan, müthiş bir birikimi olan, müthiş bir hafızası olan bir bakanlık. Müthiş deneyimler de yaşamış geçmişte. Nedir çözüm? Çözüm, tekrar ediyorum. Birincisi samimi olacaklar. Eğitim siyasete alet etmeyecekler. Türkiye'deki bazı kurumlar çok önemlidir. Buralara siyasetin girmemesi gerekir. Geleceğimiz için önemlidir. Nedir bu? Birincisi eğitimdir mesela.
Evet.
İkincisi dindir mesela. Üçüncüsü ordudur mesela. Yani buralara dinin asla girmemesi gerekir. Buralarda siyasi tartışmalar bu kurumlara da zarar verir. Bu kurumlara da zarar verir. O tartışmayı yapan bakana da zarar verir, ülkeye de zarar verir. İşte eğitim de bunlardan birisi. O halde ne yapmalı bakan? Bakanın yapacağını tekrar ediyorum. Bu işin uzmanları olan üniversitelerdeki bilim insanlarını, pedagoji uzmanlarını çağıracak.
Ve ortak bir karar alıp uygulamaya geçecek bir an önce.
Ondan sonra öğretmenlerin bağlı bulunduğu sendikaların temsilcilerini de çağıracak. Sadece yandaş sendikayı değil. Başka, milli eğitimin yıllarca yetişmiş elemanları, bürokratlar var. Onlar da gelecekler. Öğrenci veli derneklerinin temsilcileri de gelecek. 2-3 günlük bir çalıştay ile bu konu masaya yatırılacak. Denecek ki Türkiye'de gerçekten orta öğretim sınıfta kalmıştır. Neden? Bugün Türkiye'deki neredeyse, gerçi son dönemde hepsi genel liseler Anadolu Lisesi oldu ama Anadolu Lisesi olmadan önce bir gerçek vardı. Türkiye'deki genel lise sayısından fazla olarak dershane sayısı vardı. Türkiye'deki orta öğretim çökmüş, dershaneciliğe kaymıştır. Yani bugün çocuklar üniversite sınavlarını kazanabilmek için dershanelere gitmek zorunda kalmaktadır.
Bu yeterli mi peki? Dershaneler bu sıkıntıyı çözebiliyor mu?
Çözmez tabii ki, çözmez ama ben şunu bir konuyu kamuoyuyla paylaşmak için, tespit etmek için bunu söylüyorum.
Evet.
Orta öğretim çökmüştür, bitmiştir, doğrudur. Ama bu Sayın Bakan'ın ben şöyle yaptım demesiyle çözülmez diyorum.
Evet.
Bu işin sosyal tarafları bir araya gelecek, tartışacağız. Çalıştaydan çıkan sonucu birkaç ilde, pilot ilde diyorum bak.
Hı hı.
Birkaç pilot ilde deneyeceğiz. Ondan sonra Türkiye'de yaygın olarak bu kullanılması gerekir diye düşünüyorum.
Uygulanacak. Peki bir de Sayın Demir, seviye belirleme sınavının ardından yine yeni bir düzenleme daha var. Genel liselerin de kapatılması gündemde ve artık hem liseler hem de üniversiteler kendi sınavlarını da yapabilecekler.
Evet.
Bu uygulama sizce nasıl hayata geçebilir? Sıkıntı yaşanabilir mi? Artıları eksileri nelerdir bu sisteminde?
Şimdi Türkiye'de bu arz talep işi bir. Milyonlarca öğrenci üniversiteye girmek için dershanelere gitmiş, üniversite kapılarında beklerken siz her okul kendi sınavını yapsın derseniz burada müthiş bir torpil olur.
Sınav güvenilirliğini kim sağlayacak? Şu anda bile torpil bu ülkenin neredeyse en önemli sorunlarından birisi. Sadece yandaşlar işe girerken, yandaşlar müdür olurken, yandaşlar bürokrat olurken, şu anda bizim az ve çok, gerçi 3-5 yıldır ÖSYM'nin güvenilirliği ciddi anlamda
Sınav sisteminde de sıkıntılar yaşandı.
yaptıkları sınavlardaki hatalardan dolayı ÖSYM ciddi anlamda güç kaybetti ama her şeye rağmen biz ne diyoruz? Bakan çocuğu ile yoksulun çocuğu sınava girecek, kim güçlüyse o kazanır gibi bir algı var idi. Bu algı ne olacak? Bu yeni anlayışla kaybolacak. Ondan sonra herkes başbakanı arayıp benim oğlumu ya da benim kızımı şu üniversiteye sokabilir misin demeye başlayacak. Şu anda Türkiye'nin eğitim sisteminin buna hazır olduğunu ben düşünmüyorum. Yani her okul kendi sınavını yapsın demek yanlış olur. Böyle bir sınavın olması yeni torpilleri, yeni kargaşaları, haksızlıkları doğuracaktır. Sınav güvenliği yoktur.
Yani
Dolayısıyla merkezi bir sınav olması gerekir eğer sınav olacak ise. Eğitim iş olarak tabii ki biz öğrencilerin sınavsız bir şekilde ilgileri, istekleri doğrultusunda istedikleri okullara çocukların gitmesini istiyoruz. Ama şu anda bunun altyapısı hala oluşturabilmiş değil.
değil ve sıkıntıları da beraberinde getirdi diyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Öğretmen atamalarıyla devam etmek istiyorum son olarak.
Evet.
Öğretmen atamaları gündemde. Ağustos'ta en son atama yapılacağı haberi var ama bir de özürlü grup atamalarında da ciddi sıkıntılar yaşanıyor Sayın Demir.
Evet.
Bu süreçte gelinen son nokta nedir öğretmen atamalarına ilişkin yaşanan sıkıntılar?
Evet, öncelikle isterseniz yeni bakandan bazı taleplerde de bulunalım. Tabii ki yeni bakan daha şurada bir ay bile olmadı. Hemen birden eleştirmek istemiyorum. Önce bir şans tanımamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu şans tanırken de dünden bugüne öğretmenlerle Milli Eğitim Bakanı arasında bir soğukluk oluştu. Bu soğukluğun giderilmesi gerekir. Öğretmenlerden eğer bir sempati toplamak istiyor ise bakan bazı sorunları, basit sorunları acilen çözmesi lazım. Elbette ki biz her şeyi bakanın kucağına atan, bakandan dilenen bir sendika değiliz. Biz direnerek, biz mücadele ederek sorunların çözülebileceğini düşünüyoruz ama bu sorunları direkt bakan kendisi de çözebilir. Birincisi nedir? Bu 4+4 ile beraber 70 bin civarında norm kadrosu öğretmen var. Bunun birazı işte 40 bin civarı sınıf öğretmeni, efendim 30 bin civarı ya da 30 bini sınıf öğretmeni, 40 bini branş öğretmeni diyelim. Bu norm kadro fazlası öğretmenler resen istemedikleri yerlere atanıyor. Ne demek bu? Ankara merkezden efendim çubuğa herhangi bir kasabaya atanıyor.
Oraya atanıyor, evet.
Bu düzeltilmeli. Yeniden bir norm kadro gerekirse belirlemesi yapılmalı. Başka ne yapılmalı? Şimdi ilkokula başlama yaşı biliyorsunuz 60 ay yasada, sonra bir genelgeyle 66 aya çıkartıldı. Ama şu anda biz yaşadık gördük ki 66 ay çocukların okula başlamak için uygun değil. Hem öğretmen buna hazır değil, hem sınıf hazır değil, hem öğrenci hazır değil.
Öğrenci de hazır değil.
Dolayısıyla hemen 72 aya çıkarılmasını istiyoruz. Bir başka konu,
Süremizin sonuna geliyoruz. Son olarak toparlarsak.
bu Norm kadro dışına çıktıkları için 30 bin öğretmen istemediği halde alan değiştirdi. Bunun 23.500'ü sınıf öğretmeni, diğerleri branş öğretmenleri. Bu öğretmenlere, mutsuz olan öğretmenlere diyorum. Alan değiştirip mutlu olanlar var, onlara bir şey demiyorum. Mutsuz olan öğretmenlere bir şans daha tanımalı. Gelelim sizin sorunuza. Bugün dışarıda üniversiteyi bitirip atanmak isteyen ama atanmayan 350 bin öğretmen var. Bir tarafta da Sayın Dinçer giderken söyledi, 128 bin öğretmen açığı olduğunu söyledi. Bu bir. Bir ikincisi, şu anda 60 bin öğretmen ücretli olarak görev yapmakta. Ne demek bu? Hiçbir sosyal güvenliği yok. 600 liraya, 700 liraya öğretmenlik yapmakta. O halde ne istiyoruz biz?
Çok ciddi bir sıkıntı.
Sayın Bakan'dan, yeni bakandan, madem öğretmenlere karşı sempatiyle bakıyorsunuz, tüm öğretmenlerin, Türkiye'deki 800 bin öğretmenin Milli Eğitim Bakanı iseniz, o halde en kısa sürede bu öğretmen açıklarını giderici önlem alınız. Sayın Ömer Dinçer'in dediği 128 bin öğretmen açığını giderecek atamayı yapınız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Demir, konuğumuz olduğunuz için, aktardığınız eğitim sistemindeki aktardığınız önemli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun. Ben de teşekkür ederim, sağ olun.